İstiğfar ve tevbe konusu da böyle yani işte günahını bilmek, sahip çıkmak, bundan pişmanlık duymak tarzında istiğfar anlamıyor. Hatayı biliyorsun, hatanı itiraf ediyorsun. İşte burada insan kendi iradesinin dahlinin olduğunu bilmesi, istiğfar, hatayı kabullenmek, işte Subhanallah'a sahip çıkmak bir anlamda da bu yani. Tevbe, bu nedir? Sorumluluğu üstlenmektir. Suçu kadere atmamaktır. Temel mesele bu yani. İstiğfar etmiyorsa ne yapayım yani, elimde değil. Mecburum, takdir ilahi vesaire falan gibi konulara girer ki istiğfar ve tevbenin doğrudan bu konuyla alakası var. Subhanallah diyebilmek için istiğfar ve tevbeyi canlı tutmak gerekiyor. Sorumluluğumuzu üstlenmemiz gerekiyor. Kadere ve Allah'a iftira etmememiz açısından önemli.
Yani insan düşünüyor ya, o zaman madem ben böyleyim, böyle bir konumum var, ya ben hayırlı şeyler yapmak istiyorum. Bu konuda hakikaten hareketlerde bulunmak istiyorum. Bir de şerre bulaşmak istemiyorum dediğinde dua ve tevekkülle hayırlı şeylere yöneliyorsun. Yani insan eline dua gibi bir reçeteyi alınca hayra olan meyili artıyor. O zaman istiğfar ve tevbe de tabiri yerindeyse bizim bir şer meylimiz var ya, bu içimize zerredilmiş tohum olarak var. O tarafa da yönelmemize, ayağımızın şerre kaymasına da bir cihette bir perde olmuş oluyor, engel olmuş oluyor yani.